Evet, saygıdeğer katılımcılar, belediyemizin ihalesini açmış bulunduğu 2021 Taksim 140.119 ihale kayıt numaralı arşiv dosyalarının sayısallaştırılması hizmet alımı işine toplam 2 adet istekli teklif vermiş bulunmakta. Teklif veren isteklileri sıra numarasına göre okuyorum. Birinci sıradaki istekli Mebitek Bilişim AŞ. İkinci sıradaki istekli Süper Online İletişim Hizmetleri AŞ. İşimizin yaklaşık maliyeti 1.934.166 Türk Lirası 64 kuruş. Tekrar ediyorum. 1.934.166 Türk Lirası 64 kuruş. Sıra numarasına göre teklif zarfları açmaya başlıyorum. Birinci sıradaki istekli Mebitek Bilişim AŞ. Evet, teklifini okuyorum. 3.697.488 Türk Lirası. Tekrar ediyorum. 3.697.488 Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı 110.924 Türk Lirası 64 kuruş. İstekli 120.000 TL tutarında 31.08.2021 tarihine kadar geçerli olan geçici teminat sunmuş. Diğer belgelerini okuyorum. Ticaret Sicil Gazetesi, gazeteleri, imza sirkülleri, birim fiyat teklif mektubu ve birim fiyat teklif cetveli, geçici teminat mektubu, banka referans mektubu, referans mektubu teyit formu, bilanço bilgileri tablosu, ayrıntılı bilanço, iş bitirme belgesi, iş bitirme belgesine ait bir açıklama metni, düzenleme şeklinde vekaletname, Niza beyannamesi, açıklama istenilen bilgi belge formu ek 1 ve eki belgeler. Yine ek 1'e ait açıklama formu ve ekleri cihazlarla ilgili. Yine ek 1 formu teknik şartname ile ilgili yetki belgesi satış. Yine ek 1 formu idari şartnamenin 35. maddesi ile ilgili fiyat dışı unsur açıklamasına cevap olarak sunulmuş bir belge. Test sonucu raporu. İhale tarihinden önce belediyemiz bilgi işlem servis tarafından ve yüklenici tarafından düzenlenmiş test raporu. İkinci sıradaki istekli Süper Online İletişim Hizmetleri Anonim Şirketi. Teklifini okuyorum. 1.924.352 Türk Lirası. Tekrar ediyorum. 1.924.352 Türk Lirası. Geçiş teminat teklifine göre 57.730 Türk Lirası 56 kuruş olması gerekiyor. 60.000 TL tutarında Akbank tarafından düzenlenmiş.
Ayırt edici numara belirtilmiş sunulmayacak belgeler tablosuna teminatla ilgili diğer belgelerini okuyorum. Ortaklık bilgileri ve yönetimdeki görevlerin belirtildiği standart formumuz ve buna ilişkin ortaklık pay defteri, birim fiyat teklif mektubu <clears throat> ve cetveli, sunulmayacak belgeler tablosu, imza sirküleri, vekaletname, imza beyannamesi, alt yüklenici çalıştırılacağına dair ve hangi işlerin yaptırılacağına dair liste, banka referans mektubu, bilanço bilgileri tablosu, açıklama istenilen bilgi belge ek bir formu, test sonucu raporu, yine sunulmayacak belgeler tablosu içerisinde TürkSat uydu haberleşme kablo TV ile Süper Online arasında yapılmış arşiv otomasyon projesi hizmet alım sözleşmesi ve yine kesilen faturalar. Bilgi Güvenliği Yönetim Sistemi tescil sertifikası Süper Online olarak, Kalite Yönetim Sistem Belgesi, ISO 19794-7 2015, Biyometrik imza ile ilgili sertifika. Biyometrik, evet, imza. Güvenli dijital imza. Sormak istediğiniz bir şey var mı? Teşekkür ediyoruz katılmanız için. Detaylı inceleme tamamlandıktan sonra EKAP üzerinden karar sizlere bildirilecek. Teşekkürler.